Sekizinci tema: Bilim ve teknoloji. Elinizin altındaki dünya. Günün dört gözle beklediğiniz saati nihayet geldi. Parmağınızın ufak bir dokunuşuyla uçsuz bucaksız odaya açılan kapıyı kolayca araladınız. Oda içinde oda. Önce hangisine girseniz? Mavi kapılı oda mı? Beyaz kapılı oda mı? İşiniz biraz zor. Rengarenk yüzlerce kapı var. Üstelik bir saat ne kadar da az bir süre. Mavi kapılı odanın kapısından kafanızı şöyle bir uzattınız. Oo, herkes de buradaymış. Yeğeniniz sizi içeriye çekiştirmeye başladı bile. Yeni yaptığım resme bak yeğen. Çok güzel olmuş. Hemen beğendin. Aa, sınıftan Ahmet de burada. Matematik ödevi hangi sayfalarda acaba? Siz de bilmiyorsunuz ama Selin bilir. Selin, matematik ödevi hangi sayfalardı? Bir dakika. Gözünüz odadaki reklam panosuna ilişti. En sevdiğiniz oyunun yenisi çıkmış. Hem de indirimli satışta. Yok yok, bu odaya şimdi hiç girmeyin. Ne? Mavi odaya gireli otuz beş dakika mı olmuş? Hemen beyaz kapılı odaya koşun. Yoksa ödevinizi yetiştiremeyeceksiniz. Zaman ne kadar da hızlı geçiyor bu odalarda. Bahsettiğimiz şey fantastik bir rüya değil. Biraz daha düşünürseniz bu uçsuz bucaksız odanın neresi olduğunu bulacaksınız. Hani ekranların karşısında zamanın nasıl geçtiğini anlamadığımız yer. Doğru tahmin. Burası internet. Ödevlerinizi yaparken her türlü kaynağa ulaşabildiğiniz, öğretmenlerinizle ve arkadaşlarınızla haberleştiğiniz, eğlenceli oyunlar oynadığınız, komik hayvan videoları izlediğiniz sihirli dünya. Peki yetişkinler internetin bu kadar faydalı ve eğlenceli bir dünya olduğundan haberdar değil mi? Neden size hep zaman kısıtlaması koyuyorlar? Neden yanı başlarında olduğunuz halde internetteyken sizi kontrol ediyorlar? Ne yazık ki internet ortamı gerçek hayattan çok farklı değil. Nasıl gerçek hayatta hem iyi hem kötü niyetli insanlar varsa internet ortamı da öyle. Üstelik kötü niyetli insanların işi internette çok daha kolay. Çünkü pek çok şeyi kolaylıkla olduğundan farklı gösterebilirler. Bu insanlar başka birinin fotoğrafı ve uydurma bilgilerle olmadıkları biri gibi davranabilirler. Aslında hiç var olmayan bir ürünü size satmaya çalışabilir ya da gerçek olmayan bilgiler yayabilirler. İnternet ve bilgisayarlar konusunda uzman casuslar, kötü niyetli yazılımlarla sizin kişisel bilgilerinize ve bilgisayarınıza ulaşmaya çalışabilirler. Sizin yapmanız gerekense internetteki tüm bu tehlikelerin farkında olmak ve gözünüzü dört açmak. Üstelik pek çok yetişkin de güvenli internet kullanımı hakkında bilgi sahibi değil. Hem kendinizi korumak hem etrafınızdaki yetişkinleri bilgilendirmek için harekete geçme zamanı.
Güvende misiniz? Ailenizle internet kullanımınızla ilgili bir anlaşma yapın. Günün hangi saatinde ne kadar süre interneti kullanacaksınız? Hangi internet sitelerini kullanmak sizin için uygun? Bu konulara aile büyüklerinizle birlikte karar verin ve kurallara uymaya çalışın. Ev adresi, telefon numarası, okulunuzun ismi ve yeri, anne ve babanızın ismi, işi ve bunlara benzer kişisel bilgilerinizi internette paylaşmayın. Ailenize danışmadan kendi fotoğraflarınızı, videolarınızı da kimseyle paylaşmayın. İnternette kendinizi kötü hissetmenize, utanmanıza sebep olacak herhangi bir şeyle karşılaşırsanız hemen aile büyüklerinize söyleyin. Sizi rahatsız eden kaba bir mesaj aldığınızda mesajı yanıtlamayın. Hemen ailenize gösterin. Bilgisayarınıza herhangi bir yazılım indirmeden önce büyüklerinize danışın. İndirdiğiniz yazılım bilgisayarınıza zarar verebilir. Aileniz dışında kimseyle bilgisayar şifrenizi ve internette kullandığınız şifreleri paylaşmayın. Nasıl ki gerçek hayatta hırsızlar varsa, internet ortamında da bilgilerinizi çalmaya çalışan bilgisayar korsanları var. Tek farkları pencereden değil, internet aracılığıyla bilgisayarınıza giriyor olmaları. İnternette gördüğünüz her şey doğru olmayabilir. Örneğin internet ortamında tanıştığınız kişi gerçekte hiç de kendisini tanıttığı gibi biri olmayabilir. İnternette tanıştığınız insanlarla gerçek hayatta tanışmak için sözleşmeyin. İnternette yaptığınız her şey dijital ayak izi bırakır. Yani paylaştığınız şey bir daha silinmemek üzere kaydedilir. Bir şeyler paylaşırken iki kere düşünmeyi unutmayın. Ekranın arkasında sizin gibi bir insan olduğunu unutmayın. Gerçek hayatta birinin yüzüne söyleyemeyeceğiniz şeyleri internet ortamında da söylemeyin. Duygularınızı kontrol etmeye özen gösterin. Araştırmacı Çocuk Dergisi. sekizinci Tema: Bilim ve Teknoloji. Elinizin altındaki dünya. Günün dört gözle beklediğiniz saati nihayet geldi. Parmağınızın ufak bir dokunuşuyla uçsuz bucaksız odaya açılan kapıyı kolayca araladınız. Oda içinde oda. Önce hangisine girseniz? Mavi kapılı oda mı? Beyaz kapılı oda mı? İşiniz biraz zor. Rengarenk yüzlerce kapı var. Üstelik bir saat ne kadar da az bir süre. Mavi kapılı odanın kapısından kafanızı şöyle bir uzattınız. Oo, herkes de buradaymış. Yeğeniniz sizi içeriye çekiştirmeye başladı bile. Yeni yaptığım resme bak yeğen. Çok güzel olmuş. Hemen beğendin. Aa, sınıftan Ahmet de burada. Matematik ödevi hangi sayfalarda acaba?
Siz de bilmiyorsunuz ama Selin bilir. Selin, matematik ödevi hangi sayfalardı? Bir dakika. Gözünüz odadaki reklam panosuna ilişti. En sevdiğiniz oyunun yenisi çıkmış. Hem de indirimli satışta. Yok yok, bu odaya şimdi hiç girmeyin. Ne? Mavi odaya gireli otuz beş dakika mı olmuş? Hemen beyaz kapılı odaya koşun. Yoksa ödevinizi yetiştiremeyeceksiniz. Zaman ne kadar da hızlı geçiyor bu odalarda. Bahsettiğimiz şey fantastik bir rüya değil. Biraz daha düşünürseniz bu uçsuz bucaksız odanın neresi olduğunu bulacaksınız. Hani ekranların karşısında zamanın nasıl geçtiğini anlamadığımız yer. Doğru tahmin. Burası internet. Ödevlerinizi yaparken her türlü kaynağa ulaşabildiğiniz, öğretmenlerinizle ve arkadaşlarınızla haberleştiğiniz, eğlenceli oyunlar oynadığınız, komik hayvan videoları izlediğiniz sihirli dünya. Peki yetişkinler internetin bu kadar faydalı ve eğlenceli bir dünya olduğundan haberdar değil mi? Neden size hep zaman kısıtlaması koyuyorlar? Neden yanı başlarında olduğunuz halde internetteyken sizi kontrol ediyorlar? Ne yazık ki internet ortamı gerçek hayattan çok farklı değil. Nasıl gerçek hayatta hem iyi hem kötü niyetli insanlar varsa internet ortamı da öyle. Üstelik kötü niyetli insanların işi internette çok daha kolay. Çünkü pek çok şeyi kolaylıkla olduğundan farklı gösterebilirler. Bu insanlar başka birinin fotoğrafı ve uydurma bilgilerle olmadıkları biri gibi davranabilirler. Aslında hiç var olmayan bir ürünü size satmaya çalışabilir ya da gerçek olmayan bilgiler yayabilirler. İnternet ve bilgisayarlar konusunda uzman casuslar, kötü niyetli yazılımlarla sizin kişisel bilgilerinize ve bilgisayarınıza ulaşmaya çalışabilirler. Sizin yapmanız gerekense internetteki tüm bu tehlikelerin farkında olmak ve gözünüzü dört açmak. Üstelik pek çok yetişkin de güvenli internet kullanımı hakkında bilgi sahibi değil. Hem kendinizi korumak hem etrafınızdaki yetişkinleri bilgilendirmek için harekete geçme zamanı. Güvende misiniz? Ailenizle internet kullanımınızla ilgili bir anlaşma yapın. Günün hangi saatinde ne kadar süre interneti kullanacaksınız? Hangi internet sitelerini kullanmak sizin için uygun? Bu konulara aile büyüklerinizle birlikte karar verin ve kurallara uymaya çalışın. Ev adresi, telefon numarası, okulunuzun ismi ve yeri, anne ve babanızın ismi, işi ve bunlara benzer kişisel bilgilerinizi internette paylaşmayın. Ailenize danışmadan kendi fotoğraflarınızı, videolarınızı da kimseyle paylaşmayın. İnternette kendinizi kötü hissetmenize, utanmanıza sebep olacak herhangi bir şeyle karşılaşırsanız hemen aile büyüklerinize söyleyin. Sizi rahatsız eden kaba bir mesaj aldığınızda mesajı yanıtlamayın. Hemen ailenize gösterin. Bilgisayarınıza herhangi bir yazılım indirmeden önce büyüklerinize danışın. İndirdiğiniz yazılım bilgisayarınıza zarar verebilir.
Aileniz dışında kimseyle bilgisayar şifrenizi ve internette kullandığınız şifreleri paylaşmayın. Nasıl ki gerçek hayatta hırsızlar varsa, internet ortamında da bilgilerinizi çalmaya çalışan bilgisayar korsanları var. Tek farkları pencereden değil, internet aracılığıyla bilgisayarınıza giriyor olmaları. İnternette gördüğünüz her şey doğru olmayabilir. Örneğin internet ortamında tanıştığınız kişi gerçekte hiç de kendisini tanıttığı gibi biri olmayabilir. İnternette tanıştığınız insanlarla gerçek hayatta tanışmak için sözleşmeyin. İnternette yaptığınız her şey dijital ayak izi bırakır. Yani paylaştığınız şey bir daha silinmemek üzere kaydedilir. Bir şeyler paylaşırken iki kere düşünmeyi unutmayın. Ekranın arkasında sizin gibi bir insan olduğunu unutmayın. Gerçek hayatta birinin yüzüne söyleyemeyeceğiniz şeyleri internet ortamında da söylemeyin. Duygularınızı kontrol etmeye özen gösterin. Araştırmacı Çocuk Dergisi.